Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün outlet mağazalarının olduğu bir alışveriş merkezine geldik ve buradaki mağazaları gezeceğiz. Dün Christmas günüydü. Bugün ise Boxing Day olarak geçiyor. Yani Christmas'tan sonra indirimin en çok olduğu günlerden bir tanesi. Biz de şu an mağazaları gezerken fiyatları biraz inceleyeceğiz. Bir de alacağımız şeyler var, onlara bakacağız. O zaman hep beraber bakalım neler varmış. Bu arada burası böyle açık bir A V M arkadaşlar, arkamda gördüğünüz gibi. Genelde benim gördüğüm outlet A V M'ler böyle hep açık oluyor. Kapalı alanda çok fazla görmedim. Belki ben görmedim, bilmiyorum. Columbia gezelim birazcık. yetmiş, yüzde yetmiş indirim diyor. Acaba her şeyde mi? Yok, seçili şeylerde. Columbia'da. Şimdi şunların e, tek alırsan, şurada da var. Tek alırsan fiyatları otuz dolar ama iki tane alırsan elli dolar, yani tanesi yirmi beş dolara denk geliyor. Yani bunların e, fiyatları burada hep böyle, hiç değişmiyor. Şöyle montlar var mesela. Siyahı da var aynı zamanda. Bunların fiyatı da hemen bakalım etiketine. yüz elli dolar ve yüzde altmışta indirimi var. seksen dolara falan denk geliyor. Bunun fiyatı seksen beş dolarmış.
yüzde yetmiş indirim.
yüzde yetmiş indirimli. Bunu alayım mı ben? Görünmüyor. Şu rengi de var burada. Bedenleri de var yani. Şöyle yine yağmurluklar. Bunların fiyatı da elli dokuz altmış dolar. Şu mesela kırk dolarmış ama bu yetmiş dolar. Diğerleri de indirimli etiket olanlar. Bu kısımdaki ürünler de şu yüzde yetmiş indirimli. E, bedenini bulabilsem. Mesela şöyle bir mont buldum. Ee, bunun fiyatı doksan dolar. Şu montların fiyatları yüz dolar ve yüzde yetmiş indirimli, yani otuz dolara denk geliyor. Şimdi bu şöyle bir şey var, bu erkek için. <laughs> Ben kendime alsam ne olur? Tişörtler iki tanesi yirmi dolar. Şu tişörtü buldum. Fiyatı yedi dolar. Bir de şu arkasındaki böyle gömlek, bu da yirmi dolar. Bunlar da çocuk montları, fiyatları altmış dolar, seksen dolar.
Yine erkek için de şöyle yüzde yetmiş indirimli kısım var. Mesela şu tişörtün fiyatı on iki dolar. Şöyle göstereyim, on üç dolar, yirmi beşten inmiş yarı fiyatına. Tişörtlerin iki tanesi yirmi, bir tanesi on dolara geliyor. Botların fiyatı yüz dolarmış, seksen dolara inmiş erkek botu. Numarası tek kalmış olan ayakkabılar indirimde bayağı. Mesela şurada bir tane var. Şu mesela yirmi dolara düşmüş. Bu da öyle değil mi? yirmi dolardı mesela.
Hı hı.
sekiz buçuk numara. yirmi dolara düşmüş.
Bunlar güzelmiş. Hiking bunlar. Dolar. Bayağı uygun.
Evet, kırk dolar.
Kendim alsam bir tane.
Şu da öyle, baksana, bu da kırk dolar. Benim ayak numaram.
Kadın herhalde bunlar.
Evet, kadın bunlar. Puma'yı gezelim bakalım neler varmış. Puma eşofman altları. Bunların fiyatı elli dolar ama yüzde elli indirimli. Zaten çoğu şeyde yüzde elli indirim var ya da yüzde yetmiş beş böyle indirim var. Yine şöyle takımlar altı ve üstüyle beraber. Bunların fiyatı da, bunun fiyatı yetmiş dolar. Üzerinden yüzde altmış indirimi de var. Yani otuz dolara falan denk geliyor. Yine bu da aynı şekilde yetmiş beş dolar. Şöyle Puma erkek tişörtleri. Bunların fiyatı da on dolar. Ayakkabılara da bakalım. Puma elli dolar. Bunlarda ekstra indirim var mı emin değilim. Yok sanırım, bu otuz dolar. Bu da yine otuz dolar kadın ayakkabısı. Bu da otuz beş dolar fiyatı. Yine aynı otuz beş. Bu ayakkabılar ise böyle tek numarası kalmış olanlar. Bunlar ekstra indirimli oluyor. Tabii eğer ki numaranızı bulabilirseniz. Mesela şurada altı numara. Fiyatı ne kadarmış? otuz beş dolarmış. Mesela şunun fiyatı. Erkek ayakkabılarını göstereyim. Bunların fiyatı da kırk dolar. Şöyle bir tane otuz dolar fiyatı. Bunların numaraları var bu arada hepsinin.
Şu ayakkabılar fiyatı yirmi dolar. Arası alacağım bir tane numarası da var lacivertinden. Under Armour'da yüzde elli yüzde altmış indirim varmış. Ne kadarmış fiyatları?
Ee, elli beşten işte yirmi yedi
İyiymiş, fena değil yani. Gösterir misin be? Bu da yine aynı siyah. Eşofman altlarında da indirim var. Şu güzelmiş bayağı. Ne kadar fiyatı?
sanmış.
doksan mı? kırk beş dolara denk geliyor yani. Tişörtleri on dolar. Bunlarda yine yüzde elli indirim var. on iki dolara falan mı geliyor?
on üç dolar oluyor.
on iki on üç dolar. Bu gördüklerinizin hepsi, ıı, kırk dolara geliyor. yüzde elli indirimli hali. Bunlar da kadın ayakkabıları. Bunların da normal fiyatı yüz dolar. İndirimlisi de elli dolara geliyor. Ben şuradan göstereyim size fiyatları da. yüz dolar ve yüzde elli de indirimi var. Şu güzelmiş. Bu fiyatı elli beş dolar indirimli hali. yetmiş beş dolar fiyatları. İndirimli hali otuz yedi buçuğa geliyor. kırk dolar. Şöyle kadın taytlarının fiyatı seksen dolar. Yine yüzde elli indirimli. Burada her şey, gösterdiğim her şeyde yüzde elli indirim var direkt. Mesela altmış dolar, otuza geliyor. Çocuk hoodie'ler on beş dolar fiyatı. Sıradaki mağaza. Şu sıraya bakar mısınız? Ama buradan bir şey alsak da <laughs> bu sıraya nasıl gireceğiz? Bakalım neler varmış. Aa, şöyle ekstra yüzde otuz indirim görünüyor bazı şeylerde. Bu şey de var gibi. Şuna bakalım mesela. yüz dolar ve yüzde otuz indirim var. Yani yetmiş dolara geliyor şu sweatshirt. Yine şöyle eşofman altları. Bu da yetmiş dolar fiyatı. yüzde yirmi beşte indirim var. Bunlar da aynı şekilde. Ekstra indirimlerin olduğu bir yer daha var. Şöyle indirimleri göstereyim size. Mesela şöyle bir tişört buldum. Beyaz Nike. Fiyatı yirmi dolar ve bunun üzerinden de ekstra indirim olacak. Yani on iki dolara falan geliyor şu tişört.
Çocuk ayakkabıları altmış dolar. Böyle kırk beş dolara düşmüş. Aynı ayakkabı bu arada. kırk beş dolarmış fiyatı indirim. Kadın ayakkabıları fiyatı otuz dolar. Bunların in-, zaten, e, düşürmüşler fiyatlarını. Üzerinde yazan fiyat indirimde fiyatı. Nike'ın Air Max'i fiyatı kırk iki dolar. Şu Nike mont fiyatı yetmiş dolara düşmüş. E, ve de additional yüzde kırk indirimi daha var yetmiş dolar üzerinden. Ya o kadar çok sıra var ki yani o sıraya girmeye değer mi o fiyatlar için bilmiyorum gerçekten. Hani yani alsan alırsın, böyle uygun tişörtler var on on beş dolara Nike'da. O baktığım mont falan güzeldi mesela en son ama çok sıra var. Bakalım ne alacağız, alabileceğiz bugün burada. Hemen biz çocuk ayakkabıları kısmına geldik. otuz dolar. Skechers'ta genelde bir alana bir ikincisi yüzde elli indirim oluyor. Yine bugün de ikinciye yüzde elli indirim varmış. Mesela şu yetmiş dolar. yüz dolar şunların fiyatı. Yani Skechers'ta zaten bundan daha fazla bir indirim çok denk gelmedim biz. O kadar gelmişizdir yani buraya. doksan beş dolar. elli dolar. Ne şu mesela altmış dolar. Bakalım burada neler var. Şurada yazıyor ama. yüzde elli indirim. Hmm. Şu Adidas tişörtlerinde on beş dolara geliyor. yüzde elli indirim varmış. Bunlar otuz dört dolar. Erkek ayakkabıları elli beş dolar. yüz on dolar bunların fiyatı da. Bunlar da Take an Additional yüzde elli diyor. Yani yüzde elli indirim de varmış. elli beş dolar. Bunlarsa kadın ayakkabıları. Şu altmış dolar.
Aslında yüzde elli indirim.
Evet, bazılarında var indirim yazıyor zaten üzerlerinde. Bunlar da yok. yetmiş dolar, yetmiş beş dolar. Mesela şu doksan dolar. Ama yüzde elli indirimi var. kırk beş. Evet, bende.
Erkek ayakkabısı elli dolar. Evet, biz bugünkü alışverişimizin sonuna geldik artık. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Ee, ya indirimler vardı. Hani indirim zamanı ne kadar indirim oluyorsa bugün de o kadar indirim vardı. Ben de elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Ee, çok kalabalıktı ama gerçekten böyle kasalarda sıralar falan. Burası da zaten çok kalabalık. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.